SPK'nın iki yeni halka arzı biliyorsunuz geçen hafta Cuma günü halka arzlar onaylanmıştı. Onaylı izahnameler gelmişti, tarihler açıklanmıştı, katılım endeksleri açıklanmıştı. Biz buradan sizlerle hap bilgileri paylaştık. Kaç kişi katılır, kaç lot dağıtım olur bunları paylaştık. Full detaylı bilgileri paylaştık. Ve şu dakika itibariyle siz de iki yeni halka arz için Pasifik Holding, Vakıf Faktoring için başvurularınızı yapmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Birçok kişi hala yorumlarda soruyor. Hala sosyal medyada soruluyor. İşte nereden başvuru yapacağım? Nasıl başvuru yapacağım? Hangi bankalar var? Hangileri yok? Ya da işte tamamı eşit dağıtımda olduğu gibi hisse alır gibi mi başvuru yapacağız? Vakıf Faktoring halka arzına şu dakika itibariyle Vakfa kısa kodu ile 9 akşam 16-18 arasında başvuru yapabilirsiniz. Halka arz menüsünden arkadaşlar. Bilgisayarınızın internet sitesini açacaksınız. Bankanızın yatırım bölümünden halka arzlara gireceksiniz. Başvuruya gireceksiniz. Halka arz yatırım başvuruya gireceksiniz. Halka arzda orada vakfa kodunu bulacaksınız ki zaten bir vakfa var. Bir de diğer halka arzımız pahol var. İkisini de aynı yolu takip edeceksiniz ve nakit parayla ya da fonlarınızla, döviz hesabınızla, işte mevduat hesabınızla başvurunuzu yapabilirsiniz. Halka arz menüsünden 14 lira 20 kuruş fiyattan Vakfa'ya, biliyorsunuz bireysel eşit dağıtım. Pahol'e de aynı şekilde halka arz menüsünden 1,5 TL fiyattan şu dakika itibariyle başvuru ekranları açılmış bulunmakta. Tekrar hatırlatalım. İkisinde de katılım endeksi yok arkadaşlar. İkisi de katılım endeksine uygun değil. İkisinde de ortak satışları var. Yatırılacak paralar %100 faktöring işlemlerine gidecek Vakfa'da. Ne yazık ki Pasifik Holding'de birazcık borç ödemesi var ama %80'i tekrar yatırıma gidecek. Şimdi gün içinde biz sizlerle yine iki halka arz tek tabloyu paylaşacağız. Kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak. Halka arz hap bilgilerini, iki halka arz tek tablo hap bilgilerini paylaşacağız. Biliyorsunuz dün itibariyle full detaylı bilgileri de paylaştık. Ama bugün artık başvurular başladı arkadaşlar. Umuyoruz güzel bir talep toplama süreci geçiririz. Umuyoruz bize Dof Robotiği, Eco Green'i hatırlatır tekrar. En azından bir 500 bin katılım bekliyorum ben ikisinden de. 500 bin ve üzeri diyelim. Umuyoruz tabii. Beklentimiz o yönde. Tabii ki Eco Green'i de takip edeceğiz. Onda da 8. tavan devam edecek mi? 8. tavana gidecek mi? Vakıf Faktoring'in ya da Pahol'ün halka arz katılımı için acaba yedek akçe için satışlar derinleşecek mi? Bunu da takip edeceğiz. Güzel bir halka arz olsun. Güzel bir talep toplama süreci olsun. Umuyoruz tavan serilerini de buradan sizlerle paylaşmaya devam ederiz. Görüşürüz tekrar.